Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail elli üç bin ton bomba attı. Gazze'deki hükümete bağlı medya ofisinden yapılan yazılı açıklamada, İsrail'in yedi Ekim'den bu yana düzenlediği saldırılarda Gazze'de meydana gelen yıkım hakkında bilgi verildi. Gazze şeridindeki Filistin halkına yönelik kapsamlı bir soykırım gerçekleştirildiği, İsrail ve A B D güçlerinin Gazze şeridinin her metrekaresini bombaladığı belirtildi. İsrail saldırılarında elli üç bin ton bomba kullanıldığı kaydedilen açıklamada, bombardımanlarda Gazze şeridinin genelinde elli iki bin beş yüz konutun tamamen yıkıldığı aktarıldı. Açıklamada, İsrail saldırılarında Gazze şeridinde toplam üç yüz altı bin beş yüz konutun kısmen hasar gördüğü dile getirildi. İsrail saldırılarında yirmi iki hastane ile elli üç sağlık merkezinin tamamen hizmet dışı kaldığı aktarılan açıklamada, yüz otuz sekiz sağlık kuruluşunun hedef alındığı kaydedildi. Açıklamada yüz iki ambulansın İsrail bombardımanları sonucu kullanılamaz hale geldiği de ifade edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.